Türkiye'nin Eurofighter Typhoon savaş uçağı alım süreciyle ilgili Almanya'dan gelen açıklamalar, satışın akıbetine dair soru işaretlerine son verdi. Almanya Ekonomi ve İklim Koruma Bakanlığı, söz konusu satışa dair herhangi bir resmi kararın alınmadığını duyurdu. Bakanlık, yetkinin yeni kurulacak hükümete ait olacağını belirtti. Bakanlık sözcüsü Tim Niklas Wenzel tarafından yapılan açıklamada, geçici hükümetin savunma sanayi ihracatına yönelik karar alma yetkisini kullanmayacağı ifade edildi. Bu açıklama, bazı Alman basın organlarında yer alan satışın siyasi gerekçelerle durdurulduğu yönündeki iddiaları doğrudan yalanlamış oldu. Öte yandan, Alman Handelsblatt gazetesi geçtiğimiz günlerde yayımlandığı haberde, mevcut koalisyon hükümetinin Türkiye'nin talep ettiği yaklaşık otuz Eurofighter uçağının ihracatını durdurduğunu öne sürmüştü. Gazete, bu iddiayı insan hakları ve hukuk devleti konularındaki endişelere dayandırmıştı. Ankara ise konuya ilişkin net bir açıklamada bulundu. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları, Almanya ile herhangi bir temasın olmadığını, tüm sürecin İngiltere ile yürütüldüğünü belirtti. Açıklamada, Türkiye'nin taleplerine yönelik herhangi bir olumsuz yanıtın şimdiye dek iletilmediği vurgulandı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de T B M M'de yaptığı açıklamada, sürecin planlandığı şekilde ilerlediğini ve muhataplarının Birleşik Krallık olduğunu belirtti. Bakan Güler, her şey planladığımız gibi ilerliyor diyerek satışla ilgili herhangi bir sorun yaşanmadığını ifade etti.